Oğlum hangi şarkı lan bu? Şu mu acaba?
Hadi bakalım.
Deren yükü. Bir öykü mü?
Evet. <laughs> Aynen öyle. Bunu ben chatime yapmıştım.
Bu şarkıyı da ben yapıp sonra kaçacağım ben, şarjım bitiyor çünkü 5.
Tamam. Tamam kanka, yap sen de.
Bakalım gelebilecek misiniz? İlk el kaldıran kazanır.
Ben söyleyeceğim.
Söylüyorum hocam.
Şaka şaka söyle.
Kara gözlerinden bir damla yaş.
Az düşünce. Bana sen de mi söyleyecektin?
Yes.
Sen ağlama diyecektim ben de, evet.
Ben anlamıyorum zaten. İyi, ben kaçıyorum. Şarjım bitiyor çünkü.
Pardon, dikkat et kendine. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Memnun oldum.
Bay bay.
Eyvallah, ben de memnun oldum. Dikkat et kendine.
Bana yine yarın aynı saatte görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
Amin. Çıkmıyor. Görüşürüz.